Öyle gözüküyor ki hemen verdiğin sözü yerine getirdin.
You like it?
Saçlarını da kestirdin.
Bizim tarzımız bu. Ne söz verdiysek yaparız hayatta.
Kim kesti saçları Arda?
Herkes kesti. Herkes bir el attı. Mario başladı. Sonra fizyoterapiste kadar düştük. <laughs> Herkes kesti yani.
Arda, artık sezonun sonu geldi. Bir değerlendirme de alabilir miyiz?
Ya benim için çok inanılmaz iyi bir sezon geçti.
Son sezon nasıl geçti?
Bütün hedeflerimize ulaştık. Copa del Rey'i kazandık. 14 sene sonra bir galibiyet bir defa. İnanılmaz zor bir maçtı. Ama her şeyi yaptık kazanmak için. Adeta kanımızı, terimizi, her şeyimizi verdik. Ve hak ettiğimiz bir kupa oldu diye düşünüyorum. Muhteşemdi her şey. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Ama Cholo Simeone inanılmaz bir hoca.
Bugün değil ama sormak zorundayım. Herkesin merak ettiği bir konu var. Arda gelecek sezon nerede olacak?
2 senelik burada kontratım var ve çok mutluyum. O yüzden söylenecek başka bir şey yok.
Maç sonunda saha içinde dizlerin üzerine çöktün ve gözyaşı döktün.
Yani.
O an neler geçirdin içinden?
Ben bir Müslümanım. Allah'a şükrettim. Çünkü çok istemiştim maçtan önce.